Merhabalar. Bugün sizlere pandispanya tarifini vereceğim. Öncelikle yumurtalarımızla birlikte şekerimizi iyice mikserimizde çırpıyoruz. Çırpma işlemi tamamladıktan sonra diğer aşamalarda tek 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 malzemeleri ilave ederek başlayacağız. Burada nişastamız var, pudra şekerimiz var, kakaomuz var, unumuz var, ovaleksimiz var. Evet, gördüğünüz gibi yağımız var. İkinci aşamada yumurtamızı çırptıktan sonra şekerimizle birlikte daha sonra ovaleksimizi atacağız. Atabilirsin. Diğer malzemeleri de tek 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 atma işlemine geçiyoruz. Öncelikle burada önemli olan yumurtayla şekeri çırpmak. Daha sonra diğer malzemeleri atmak. Bu şekil ustam hepsini attı. Şu an unu en son atacağız biz. Tepsimizi bu şekil binlik tepsi kullanıyoruz. Öncelikle yağladık, daha sonra yağlı kağıdı koyduk pandispanyamız için. Diğer aşamada tekrar beraber olacağız. Evet, daha sonra pandispanyamız olduktan sonra <clears throat> binlik tepsimize koyuyoruz bunu. Düzeltledikten sonra fırınımıza atacağız. Kaç derecede pişirme işlemi yapacağız usta?
180 derecede 28 dakika.
180 derecede 28 dakika pişme işlemi tamamlandıktan sonra pandispanyamız hazır hale gelecek değil mi usta?
Evet.